Kadınlar Süper Ligi'nde Altay Kadın Futbol Kulübü ile Hatayspor karşı karşıya gelecek. Çok önemli bir maç. Küme düşme hattını yakından ilgilendiriyor. Altay son 3 haftada maçlarını kaybetti. Bugün de önemli bir maç oynayacak. Yanımızda şu an Betül Bayraktar var. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun Betül? Nasıl geçecek bu maç?
Maç çok iyi hazırlandık. İyi hazırlandık. Kazanacağımıza inanıyoruz. Bayağı bir iyi hazırlandık. Güveniyoruz. İnşallah maçı da alacağız.
Umarım bugün kazanacaksınız. Biz de Altay Kadın Futbol Kulübü'nün her zaman yanındayız. Biliyorsun ki önceki maçlara da gelmiştik biz. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Ardı ardına galibiyetler gelecek mi? Ligde kümede kalacak mısınız?
Bundan sonraki maçımız Kireçburnu'yla. Onu da galibiyetle bekliyoruz. Ondan sonraki maçlarımıza inşallah da galibiyetle geleceğiz. En kötü beraberlik inşallah. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Yani ligde kalacağız. Bunun sözünü veriyoruz.
Çok teşekkür ederim Betül.
Rica ederim.
Sağ ol.